Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik nihayet son burcumuz Balık burcuna. Bu ayı da bitirdik. Darısı öteki ayların başına. Evet canlarım. Bakalım balık burçları 2022 Mart ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken açıklamamı yapayım ilk defa seyredenler için. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Kanalıma da orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. İyi seyirler diliyorum. Bakalım balık burçları neler yaşayacak ve nihayet benim yaramazım geldi. Gelmiyordu. Evet sevgili balıklar, çekip gitmek istiyorsunuz nerelere? Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Yaşadığınız yeri mi değiştireceksiniz? İlişkinizi mi? Kariyerinizi mi? Eğitiminizi mi? Neyi değiştirmek istiyorsunuz? Bir gitme enerjisi var, bir kaçış enerjisi var. Hoş geldin, hoş geldin. Bir kalp kırıklığı var, bir üzüntü, gözyaşı, keder. Oh, oh. Heh. Ne olmuş? Hı? Ne olmuş? Edepsiz. Ne olmuş? Gelmedin hiç. Evet ama bakın dünya kapıları açılıyor. Rahatlama, iyileşme, düzelmeler var. İlişkide, işte, kariyerde, eğitimde, artık ne istiyorsanız, sağlıkta ve gerçekten taşınma var. Bakın araba kartı.
Ya evinizi taşımak istiyorsunuz, ya işinizi, iş yerinizi, ya da yeni bir ilişki, yeni bir hayat, yeni bir yaşam yeri, yeni bir kariyer ya da sağlıkta bir çözüm. Ve sabırsızlanıyorsunuz. Sizler aslında becerikli insanlarsınız. Her türlü iş geliyor elinizden. Ve diyor ki aslında ağzınızı iyi laf yapıyor. Size yardım edecek insanları çekebilirsiniz diyor. Yani demek ki sorununuz neyse yardım alabilirsiniz ve fırsat geliyor. Bakın, değneklerin prensi, iyi bir fırsat, iş fırsatı, kariyer fırsatı, yatırım fırsatı, eğitim, sağ artık neyse. Evet, burada gözyaşı var. Kupaların beşlisi, gözyaşı, kayıplar, geçmişte yaşanmış kayıplar. Ona dair gözyaşı döküyorsunuz. Eskileri düşünüp düşünüp üzülüyorsunuz. Ve diyor ki yas durumundan çık artık. Arkanda kaybetmediklerim var. Dön arkanı bak. Kapatmışsınız kendinizi. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Elinizdekileri kaptırmak istemiyorsunuz, vermek istemiyorsunuz. Böyle bir dönemdesiniz belki. Ama güzel bir fırsat bakın. Şşt. Para prensi. Elle tutulur bir fırsat çıkacak karşınıza. Artık bu neyse. İş, kariyer, eğitim, sağlık, ilişki, yatırım. Güzel bir fırsat bakın. Evet. Tılsımların ası bir mucize gerçekleşecek. Bir selamet kapınız mutlaka ve mutlaka açılacak. İş sorunu olanlar, para sıkıntısı olanlar, sağlıkta, ilişkide sorunları olanlar mutlaka şifalanıyorsunuz. Güzel bir kapı, çok güzel bir gelir kapısı geliyor. Evet, bir kupa prensi, bir teklif. Bekarsanız evlenme, küsseniz barış, iyi bir iş ya da kariyerde yükselme görünüyor. Kupa prensi bir fırsat, bir teklif. Kalbiniz çok kırık. Bakın, değneklerin altılısı. Bir haber alacaksınız, çok sevineceksiniz diyor. Siz çok üzülmüşsünüz ama sevineceğiniz bir telefon alabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz.
Mücadeleniz var. Bakın, değneklerin yedilisi, bir mücadele veriyorsunuz. Belki ikili ilişkilerde, belki kariyerde, belki eğitimde, belki sağlıkta, belki işte ve yatırımda rakipleriniz olabilir. Sizi kıskanan, çekemeyen insanlar olabilir. Niyetinizle alakalı sizi engellemeye çalışan insanlar olabilir. Bakın, yaptığınız eğer bir işse yurt dışı bağlantılı olma ihtimali var. Burada rakipler çıkabilir. Ama diyor ki pes etme. İnandığını savun, kendini savun. Kazanacaksın. Hiç kimse bir şey yapamayacak. Ve güçleniyorsun. Yapacağın başlangıç güç kazanmana sebep olacak. Yani maddi manevi güçleneceğin bir döneme giriyorsun. Yepyeni bir hayat, yaşam önünde. Evet, iyi bir kısmet. Tılsımların dokuzlusu, iyi bir gelir, iyi bir maaş. Yaptığınız işte iyi, eğer elinizde yaptığınız bir işse, serbest meslekle uğraşıyorsanız çok iyi gelir elde edeceksiniz. İlişki ise çok iyi bir ilişki. Ve evet, denge kartı çıkıyor. Dengeli bir ilişki olabilir, dengeli bir anlaşma, kariyer, eğitim, sağlıksa aynı şekil şifalanma. Gözyaşınız var, endişeniz var. Burada para kraliçesi. Belki geçmişte kaybettiğiniz kazançlarınız var. Bunları düşünüp düşünüp üzülüyorsunuz. Yaptığınız yatırımları belki kaybettiniz. Ama diyor ki henüz her şey bitmiş değil. Dön arkanı bak, arkanda fırsatlar var. Kendinizi garantiye almak isteyebilirsiniz. Ve güneş doğacak, merak etmeyin. Şifalanma var. Bu şifalanma her bakımdan. Konunuz neyse. İş, kariyer, eğitim, sağlık, ilişki. Ve para prensi, bir fırsat çıkacak karşınıza. Bu fırsata dair korkularınız, endişeleriniz var. Daha önce yaşadıklarınızı yaşamaktan korkuyorsunuz. Bu her neyse. Diyor ki aynı korkuları, aynı acıları yaşamayacaksın. Bu kadar savunmaya gerek yok. Savunmaya geçmeye. Çok stres var üstünüzde. Ve emeklerinizin karşılığını almak var. Bakın, büyük Gelirler görünüyor, kazançlar, mutluluklar sizi üzen, yoran şeylerin bitmesi, kutlama. Bekarsanız evlenebilirsiniz. İşse büyük ödüller bekliyor. Belki maaşınıza iyi bir zam, belki kariyerinizde yükselme, yaptığınız bu projenin büyük başarı getirmesi, ödül alacaksınız, geliriniz çünkü yükseliyor. Bakın orada aniden mucizevi bir kapınız açılıyor. <clears throat> Evet, sizi bir teklif bekliyor. Bu teklifte siz kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor. Her türlü imkanım var diyorsunuz. Başarırım diyorsunuz ama bir kaçış enerjisi var. Kaçırmayın sakın. Ve evet, bakın değnek kralı. Bu telefonla bir telefon alacaksınız. Bu telefonla sanki güçleneceksiniz. Kendinizi toparlayacaksınız. Mutlu olacaksınız diyorum. Eğer iş kurmaya niyetiniz varsa kendi işinizi kurabilirsiniz. Kariyerse iyi bir kariyer yapabilirsiniz. Üst bir kadroda çalışabilirsiniz diyorum. Güçlenme var ilişki içinde de. Ve evet, emniyet var burada. Kupa kartı, kupaların onlusu, belki aile içinde tartışmalar, huzursuzluklar varsa giderilecek diyor. Emniyette olacaksınız. Ya da ailenizi emniyete almak istiyorsunuz. Kendinizi emniyete almak istiyorsunuz, alacaksınız. Evlenmek istiyorsanız da bayağı bir mücadele var. Kazanacaksınız diyor. Evet, değnek onlusu, stres, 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 sıkıntı, sağlık sorunu, stresle alakalı bel, sırt, boyun ağrıları yaşayabilirsiniz aşırı stresten. Ya da yükünüz çok ağır, yoruluyorsunuz, altından kalkamıyorsunuz. Diyor ki meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Ve kısmet diyor. Evet, değişim var. Bir yola çıkış var hayatınızda, bir gidiş var mutlaka, gideceksiniz. Yer değiştirebilirsiniz. Yaşadığınız yeri, işi, ilişkiyi, eğitimi, kariyeri, her şeyi geride bırakıp uzaklara gitmek isteyebilirsiniz. Belki şehir, belki ülke değiştireceksiniz. Öyle bir enerji var burada. Ama iyi bir kısmet diyor orada.
Yapacağınız her neyse iyi olacak. Evet, tılsımların beşlisi, üzüntü, keder, kriz söz konusu burada. Belki para sıkıntınız var, belki ilişkide sorununuz var. Ama diyor ki bir mucize gerçekleşecek ve yardım çok yakınınızda, hiç merak etmeyin. Siz sadece yapmak istediklerinize odaklanın. Ve hızlı gelişmeler var bakın. Kılıç şövalyesi, ani bitişler, ani değişimler, hızlı gelişmeler olabilir hayatınızda. Umarım güzel şeyler, güzel değişimler olur. Çünkü alttaki kart biri olumlu. Ve bir karar aşamasındasınız sevgili balıklar. Bekarsanız ruh eşinizi bulacaksınız. Değil de başka konulardaysa bir karar vermeniz gerekiyor. Vereceğiniz karar çok olumlu olacak. Vereceğiniz karar gerçekten olumlu olacak diyor. Sağlıktaysa şifalanma. Evet, bir hayli kararsızlık yaşıyorsunuz. Tılsımların ikilisi, bir türlü karar veremiyorsunuz. Ya iki konu arasında, ya iki iş arasında, ya iki ilişki arasında ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Aslında bir karar verirseniz burada dediğim gibi çok olumlu olacak. Eski korkular, endişeler yok. Ve sezgiler çok güçlü, bir şeyleri hissediyorsunuz. Güzel günler var, kutlamalar var. Sevgili balıklar, emeklerinizin karşılığını almak var. Yani emekliyseniz, emekli olmak istiyorsanız emekli olabilirsiniz. Çünkü orada bir de emekli ikramiyesi var. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor? Güzellik diyor. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Evet, etrafınızı güzelleştirin. Kafanızın içindeki düşünceleri de güzelleştirin sevgili balıklar.
Evet sevgili balıklar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. İlk defa izleyenler için kanalımıza, emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz, açıklama bölümünü. Oradan bulabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.